Evet dostlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz efendim. Bildiğiniz üzere büyük Steam indirimleri başlamış vaziyette. Peki nedir bu büyük Steam indirimleri? Biraz geçmişten bahsedelim. 2022 yılına kadar, daha doğrusu 2023 yılına kadar Steam dolar kurunu 2 lira üzerinden hesaplıyordu ya da daha düşük, hatırlamıyorum. O civar bir şey olması lazım. 2023 itibariyle artık dolar kurunu 10 liraya çekti. Yani hala düşük. Para var, para var. Ama tabii durum böyle olunca 60 dolarlık oyunlar falan, tabii kendisi kuru belirleyen oyunlar da var. 1100 liraya gördüğümüz oyunlar da var. Ama genel olarak artık 200-100 liranın, 300 liranın altında bir oyun bulamıyoruz. Indie bir oyun bu olsa bile. İlkbahar indirimleri de Steam'in yaptığı en büyük 4 indirimden bir tanesi ilkbahar indirimi. 16 ve 23 Mart tarihleri arasını kapsıyor. Neredeyse hemen hemen birçok oyunda büyük indirimler var. Kendime bir liste hazırlamıştım. Sizle de paylaşmak istedim. Bayağı bir oyun var. 22-23 tane oyun var. Böyle kategorilere de ayırdım. Tabii hepsini alabilecek imkan var mı bilmiyorum. Bakacağız. Tabii bazı oyunlara da sahibim. Onları da paylaşmak istedim indirimde olduğu için. Buyursunlar başlayalım. İlk oyunumuz ana sayfada da gördüğümüz Dying Light 2 Stay Human. Ya uzun bir süre bekledik. Özellikle ilk oyunundan haberdarsanız ikinci oyununu bir tutkunlukla bekledik. Zombi temalı bir oyun. Eğer zombi temalı oyunlarını seviyorsanız zaten şu an en iyi oyun diyebilirim açıkçası. Tabii ilk oyunu kadar sevilmedi ama yine de bence gayet iyi bir oyundu. Yani oynama fırsatımı çok bulamadım ama alıp oynayacağım oyunlar arasında. Hikaye akışı gayet güzel. RPG elementleri barındırıyor. Seçimleriniz oyunu etkileyebiliyor. Az çok ufak tefek diyelim. Çatışmalar gayet zevkli. Sadece yapay zekada sorunlar var ama bir zombide ne kadar zeka ararsınız orası da tartışılır. 350 liradan %50 indirimle 175 liraya düşüyor. Bence kaçırılmaması gereken oyunlardan bir tanesi. Evet, gelelim ikinci oyunumuza. İkinci oyun en sevdiğimiz evrenlerden bir tanesi olan Star Wars Zombie oyunu. Genelde böyle oyunların gerçekten rezil bir şekilde çıkmasını bekleriz. Ama Jedi Fallen Order gerçekten efsane çıkmış oyunlardan bir tanesi. Çok iyi de bir indirimi var. 280 liradan 28'e düşüyor %90 indirimle. Yani eğer bu evreni seviyorsanız direkt gözünüz kapalı alabileceğiniz oyunlardan. Atmosferi harika, aksiyonu harika, bulmacaları keyfinde, tatlı. Böyle saçma sapan açık dünyalar yapıp ya da ek içerikler üretip sıkmamışlar oyuncuyu. Gayet güzel alınası oyunlardan. Evet efendim, geldik 3. oyunumuza. 3. oyunumuz yine bir PlayStation oyunu. Sony bunu çok yapıyor artık. Yani PlayStation'da tutmuş oyunları PC'ye de çıkartıyor ve şu an bunda da güzel bir indirim var. Yani 350 lira gerçekten çok fazla bir para artık bizim için ama bu oyuna verilir. Ya bu oyuna gerçekten verilir. Ben de almak istiyorum ki alacağım da bir aksilik olmazsa. Yaklaşık 20 saatlik bir oynanışı var. Zaten Uncharted'dan çok bahsetmeye gerek yok. Güzel bir bunu destekleyebilecek bir bilgisayarınız varsa hiç kaçırmayın derim. Muhteşem bir oyundur. Muhteşem bir filmdir. Gerçekten filmlere taş çıkartacak aksiyon sahneleri vardır. Hikayesi de bir o kadar güzeldir. Bir hırsızın ilginç hikayesini anlatan muhteşem bir oyun, tavsiyemdir. Evet, geldik Ubisoft'un combo yaptığı oyunlardan bir tanesi Far Cry serisine. Yani oyun denemez, direkt bundle şeklinde, paket şeklinde bir indirimde. Gerçi oyunlarda tek tek alabilirsiniz. %80 indirimi var. 3000 liralık oyun hemen hemen 550 liraya geliyor. Bütün oyunları içeren bir paket. Tabi buradan bence hepsini alın diyemem. Ben burada size önereceğim oyunlar 3, 4 ve Primal. Bunlar çok eski.
Gayet güzel oyunlar ama eski. 5 ile New Dawn'da artık cıvkın çıktığı yerler açıkçası oyunun. Ama tabii yine tercih size kalmış. Dediğim gibi bu açık dünya serüvenini 3 ile başlatmıştı ve 3'ün gerçekten hikayesi ayrı güzeldi, aksiyonu ayrı güzeldi, atmosfer apayrı güzeldi. 3'ü kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Diğerlerine de bir göz atabilirsiniz. Evet, geldik 5. oyunumuza. Yine bir aksiyon macera oyunu. Yine muhteşem oyunlardan bir tanesi Borderlands serisi. Yani bütün seri şu an indirimde zaten. Yine ben size diyeyim, eğer böyle hafif RPG elementleri, işte silah kombinasyonları falan seviyorsanız yine saçma sapan açık bir dünya. Keyifli grafikler, grafikle özellikle çok enteresan. Çizgivari ama yine de göz alıcı grafikleri var. Aksiyonları güzel. Yani bir oyunda aksiyona doymak istiyorsanız, böyle bu tarz grafiklerde hoşunuza gidiyorsa bütün seriyi şimdiden alın derim. Bir daha bu indirimi yakalayamazsınız. Evet, listeden biraz karışık gidelim. Artık biz simülasyon oyununa geçelim. Yine en sevdiğim oyun, simülasyon oyunlarından, şehir kurma oyunlarından bir tanesidir. Normalde şehir kurma olayı çok hoşuma gitmez ama Cities gerçekten bunu çok iyi yapıyor. Şu an 280 liradan 84 liraya düşmüş bir vaziyette. %70 indirimde. Dediğim gibi simülasyon oyunlarından hoşlanıyorsanız, bir valilik de bizden gelsin, o iş öyle olmaz böyle olur diyorsanız buyurun görelim. Gerçekten çok tatlı oyundur. Ekonomik sıkıntılar yaşayacaksınız. Yangınlar, hırsızlar, mırsızlar, bin bir türlü olay var oyunda. Bin bir türlü dikkat etmeniz gereken şey var. Dediğim gibi hoşunuza gidiyorsa simülasyon oyunları kesinlikle oynamanız gereken oyunlardan bir tanesi. Evet, geldik ikinci oyunumuza, My Time at Portia'ya. Açıkçası bu oyun hakkında çok bilgim yok çünkü çok benim oynamamı istediğiniz oyunlardan bir tanesi yine. Bayağı bir indirime girmiş. Tabii bize de almak düşer. Oyunu çok araştırmadım. Bunun sebebi benim keyif alarak oynamak istemem. Yine bir yaşam simülasyon var, çiftlik simülasyon var, tasarım var, inşaat var. Yani zaten çoğunuz Stardew'dan geldiniz bana. Eğer Stardew'dan keyif aldıysanız bu oyundan keyif almamanız mümkün değil zaten. O yüzden hazır bu kadar indirime girmişken bunu da kesin olarak öneriyorum size. Ben de alacağım. Evet efendim, geldik diğer bir oyunumuza. Yine muhteşem oyunlardan bir tanesi olan, yılların eskitemediği bir oyun Euro Truck Simulator 2. Yani çok fazla söze gerek yok, zaten birçoğunuz haberdarsınızdır. Oradan buradan bir şekilde görmüşsünüzdür bu oyunu. Bir sürü DLC'si de var. İstanbul'dan tutun, yani adını duymadığınız yerlere kadar. İstanbul'da gayet güzel yapmışlar bu arada. Direkt Türkiye'ye, hatta İstanbul demeyelim. Yani eğer bir direksiyon setiniz varsa zaten bu oyuna sahipsinizdir tahminimce. Ama yoksa da ben mouse'la, klavyeyle gayet zevk alarak oynuyordum bu oyunu. Şu anda bayağı bir indirimde 150 liradan 37 liraya düşmüş bir durumda. Arkadaşlarınızla da online oynamayı seviyorsanız alıp oynayabilirsiniz. Ki tek başınıza da saracaktır. Evet, geldik diğer bir oyunumuz olan Potion Craft'a. Ben de hali hazırda olarak bu oyunu oynuyorum zaten şu an. Bölümler YouTube'a geliyor. Yani henüz ham bir oyun. Biraz daha geliştirilmesi gereken bir oyun. Ama keyif veriyor mu? Oynarken deli gibi keyif veriyor. İlginç iksirler bulmak, müşterilerle ilgilenmek, büyük gizemler falan filan derken muhteşem bir oyun yine karşınızda. Simülasyon tarzında Craftlamayı seviyorsanız mutlaka kaçırmayın derim. Evet, yine fıstık gibi oyunlardan bir tanesi Planet Zoo. Muhteşem grafikleri var. Hayvanları da seviyorsanız böyle simülasyon tarzı kendinize bir park kurun. O parktan gelir elde etmeye çalışın. Hayvanlarınızla ilgilenin. Odur budur şudur. Oyunda yok yok anasını satayım. Her şey yapabiliyorsunuz. Hemen hemen bütün hayvanlar var. Ekonomi yönetimi var. İnşa var. Tasarım var. Hayvanlar var. Daha ne olsun. Muhteşem bir oyun. Yine benim alacağım oyunlar arasında. Evet, geldik en sevdiğim türlere. Yani RPG oyunlarına. Tabii ki bir efsaneyle başlamak olmaz. Gerçi benim listemin şu an çoğu efsanevi oyunlar. Yani RPG'ye, özellikle eski RPG'lere inanılmaz bir tutkum var. Skyrim de bunlardan bir tanesi. Yani oyun dünyasına, hardcore oyunlara hakimseniz zaten Skyrim'i duymuşsunuzdur. Duymadıysanız da çabuk videoyu kapatın. Gidip bu oyunu alın. Yani gidip bu oyunu alın ve oynamaya başlayın. Yaması da var. Gayet özen gösterilmiş. Ya zamanında olay olmuş oyunlardan bir tanesi. Çoğu oyun inceleme sitelerinden, büyük devlerden bile 10 puan almış bir oyun. Muhteşem bir oyun. %75 indirimde 350 liradan 87'ye düşmüş. Ki bu Special Edition, mutlaka oynamanızı tavsiye ediyorum. Gerçi oyundan kopamadım. Biraz daha bahsedeceğim. Muhteşem grafikleri yılına göre, hatta şu an bile gideri var. Binlerce modu. Yani oyunun oynanış süresi 70 saatse bir 1000 saatte modlarla oynarsınız. Ben bu oyuna 500 saat gömdüm. Şimdi kalkıp bayrağını sallayacağım oyunun. Yani sesleri harika, müzikleri harika. Oyunun içindeki o ufak tefek hikayeleri bile harika. Yan görevler muhteşem. Yani inanın bu oyunu oynayın ya. Oynayın bu oyunu. Evet, geldik diğer bir muhteşem oyunlardan bir tanesine. Bir Japon RPG'sine. Eğer Japon RPG tarzlarında oyunlar seviyorsanız, ki benim kitlemin çoğunu seveceğini düşünüyorum. Yani bu oyunu da kaçırmayın derim size. Biraz sistem isteyen bir oyun. Yine Türkçe yaması mevcut. O bulabilirsiniz yani. Güzel bir indirime girmiş. %50 indirimde 160 liradan 80 liraya inmiş. Muhteşem bir hikayesi var. Muhteşem bir oynanışı var. Bana göre tabii. Ben de hala oynamaya fırsat bulamadım. Ama ilk boş vaktimde oynayacağım oyunlar arasında birinci sırayı çekiyor. Tabii RPG elementleri de işin tuzu biberi, mis gibidir, severiz. Ayrıca bu oyunun efsanevi oyunu olan 7. oyunu da şu an indirimde. Yani bayağı büyük bir indirimde. Çünkü bu oyun şu an çok pahalı. 700 lira, %43 indirimle 400 liraya düşmüş. Ya paranız varsa bunu da kaçırmayın derim. Çünkü bu oyun bir daha kolay kolay bu fiyata gelmez. Ve evet, gelelim diğer bir harika oyun olan yine efsanevi oyunlardan bir tanesi. Belki dizisinden biliyorsunuzdur, belki kitabını okumuşsunuzdur, belki oyununu oynamışsınızdır. Üçünü de yapın bence. Üçü de birbirinden güzel. The Witcher, Wild Hunt, Geralt Reis'in hikayeleri. Yani fazla lafa gerek yok yine. Lan bayağı efsane oyunlar seçmişim ya. Ya gerçekten muhteşem bir hikayeye sahip. Ya tekrar tekrar unutayım da oynasam dediğim oyunlardan bir tanesi. Hani Sil Baştan diye bir film vardı. Bırak eski manitayı, yani şu oyun için parasını verip unuturum. Sil baştan yaparım, tekrar bu oyuna başlarım. O kadar güzel bir oyun. Aklınıza bir oyundan beklediğiniz her şeyi bir katın. Onları bir bekletin. Üstüne bir de filmleri ekleyin, sanatı ekleyin, kitabı ekleyin. Ne eklerseniz ekleyin. Bu oyun hepsini karşılar arkadaşlar. Hala oynamadıysanız buyurun. İndirimler hazır varken Yapıştırın gitsin. Evet, Skyrim'den bahsetmişken Fallout'tan bahsetmek olur mu? Aslında olurdu çünkü shooter tarzı bir oyun. Eğer shooter'dan çok hoşlanmıyorsanız bu oyunu bir tık es geçebilirsiniz. Ama eğer RPG seviyorum diyorsanız, vay efendim işte ben Skyrim'e bayıldım, keşke 6 çıksa da yesek diyorsanız, yani New Vegas'a kesinlikle bir şans verin. İnanılmaz detaycı bir oyun. Skyrim'i de solda bırakacak kadar detay barındıran, içinde hikayeler barındıran, kendi ana hikayesi de muhteşem olan bir oyun. Yani neyin nereden çıkacağını, kimin şerefsiz olduğunu, kimin ya paranın, namusun, dinin, iman kimde olduğunu anlayamayacağınız bir oyun. Muhteşem şeyler barındıran bir oyun kısacası. Buyursunlar oynayın. Tabii dördüncü oyunu da şu an indirimde. Hatta bütün oyunlar indirimde. Yani dördü ilk önce oynasanız daha keyifli olur açıkçası. Çünkü New Vegas oynayıp sonra dördü oynarsanız inanın dörtten en ufak zevk almazsınız. Çünkü bu oyun RPG elementleriyle bir harika dost. Evet, geldik diğer bir oyunumuza, Divinity Original Sin 2. Gerçi birinci oyunu da harika. Zaten görüyorsunuz 140 bin tane oy almış oyun, yorum almış, inceleme almış. Son derece olumlu. Yani Steam'de alabileceğiniz en yüksek seviye. Eski hardcore RPG'ler hoşunuza gidiyorsa A'dan Z'ye her şeyi ben belirleyeceğim. Takımımı, oyu, şuyu buyu, entrikalar, masallar, hikayeler, aksiyonlar. Yani bir RPG'nin her şeyini barındıran bir oyun. Tabi sıra tabanlı ilerleyen bir oyun. Eğer sıra tabanlı çok hoşunuza gitmiyorsa bile oynayabilirsiniz ki. Eğer sıra tabanlı hoşunuza gidiyorsa daha ne yapalım abi demiş adamlar. O yüzden alın oynayın. Evet, o kadar türden bahsedip stratejiden bahsetmek olur mu? Olmaz. İlk oyunumuz Sid Meier's Civilization 6. Yine muhteşem oyunlardan bir tanesi. 186 bin tane yorumu var ve çok olumlu almış. Oyun %90 indirimde şu an. 220'den 22 liraya düşmüş. Oyun ilk çağdan uzay çağına kadar birinden büyük efsanevi komutanlarla oynayabileceğiniz yine sıra tabanlı bir strateji oyunu. Çok hardcore bir strateji oyunu da değil. İlk defa strateji oynayacaksanız önerebileceğim oyunlardan bir tanesi. Başlamak için güzel bir oyun. Dediğim gibi bu oyunu da kaçırmayın derim. Güzel bir indirimde hali hazırda. Evet, çıktığı zamanlarda bayağı olay yaratan yine çok tatlı oyunlardan bir tanesi. Frostpunk toplumsal olarak hayatta kalma oyunu. Yani o şehrin altyapısına kadar her şeyi idare etmeniz gerekiyor. Yine bir Cities X havası var ama daha çok strateji kafasında bir oyun. Gerçekten bu oyunu da alıp oynamanız gerekiyor. Evet efendim, geldik diğer bir efsanevi oyunlardan bir tanesi olan Total War serisine. Eğer strateji oyunlarına hastaysanız zaten bu oyunu biliyorsunuzdur. Ama benim burada size önereceğim iki tane benim favorim olan oyun var. Diğerlerine açık konuşayım çok bakmaya vaktim olmamıştı. Birisi Total War Attila stratejisiyle, diplomasisiyle, yani gerçekten doya doya keyif alacağınız muhteşem bir strateji oyunudur. Bir de eskilerden gelen, çocukluğumun efsanelerinden olan Medieval Total War'un ikinci oyunu. Bu bir sanırım. Hayır, o direkt Collection'mış. Birinci oyununu çok önermem.
Bayağı hatalı, bug'lı bir oyundu. Zaten grafik açısından da öyle. Karışık oy almış. İkinci oyununu şu an göremedim ama o da bayağı büyük bir indirimdeydi. 20 lira gibi bir şey şu an. Hatta Steam'imde yoktu. Steam'imde de bulunsun diye alıp oynayacağım oyunlardan bir tanesi. Her açıdan efsane bir oyundur. Özellikle savaş yönettiğin sahneler İnsanı gerçekten gaza getiriyor. Sonucun ne olacağını bilemiyorsunuz. Yani şu sahnelere bakar mısınız arkadaşlar? Yani gerçek hayatta bu kadar gerçek bir savaş yok. Muhteşem bir oyundur. Evet, geldik son oyunumuz olan Northgard'a. Viking tarzı oyunları seviyorsanız Viking klanlarından bir tanesi kontrol ettiğiniz muhteşem oyunlardan bir tanesi. İçinde şehir kurma barındırıyor, savaş barındırıyor, taktikler, stratejiler, çok tatlı grafiklere de sahip. Biraz Age of Mythology kafasında bir oyun. Zaten biliyorsunuz Türkiye'de efsanevi oyunlardan bir tanesidir Age of Mythology. Açıkçası bizim milletin sevip oynayacağı oyunlardan olduğunu düşündüğüm için listeye ekledim. Bu oyunda 42.000 yorum almış. Çok olumlu seviyede. %70 indirimde 84 lira şu an. Bu oyunu da kaçırmayın derim. Özellikle Viking temasını seviyorsanız. Ve evet dostlar, bu videonun da sonuna geldik efendim. Umarım işinize yarayacak indirimler sunabilmişimdir. Gerçekten bu indirimleri kaçırmayın. Çünkü bunlar yılda sadece 4 kere geliyor ki aynı oyunun geleceği kesin bile değil. Sizin de aklınızda bir oyun varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca lütfen beğenip abone olmayı es geçmeyin. Gerçekten benim için devam edebilmem için çok önemli. Geri dönüşler çok düşük. Şimdiden teşekkür ederim. Keyifli kalın.